Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilendiği Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün günlerden Duy Beni günü. Herkes büyük bir heyecanla dizini bekliyor. Sizler sabırsızlıkla akşamı beklerken ben de oyuncularımızın gün içerisinde yayınladığı paylaşımları sizlere iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Duy Beni Dilisi ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.